Merhaba iyi haftalar. Hedef girişim günlük grafik. Tabii şimdi bakın hedef girişimde basit bir salınım var. Yani e, bir testere piyasası gibi işte. Bir yukarıda üç civarları var. Aşağıda iki elli sabit. iki ellinin altına bir bozulma olmuyor. Orada alıcı geliyor. Gösterge hacime bakıyorsunuz. Hacim de öyle. iki elliye doğru fiyat gelirken hacim azalıyor, azalıyor, azalıyor. E, azalan hacim orada bir destek. E, bir hacim artışı yaşanıyor. Hacim artışı yaşandıktan sonra tekrar üç liraya doğru uzayan bir akım yapıyor. Arada bir iki seksen direnci var. E, dolayısıyla Cuma günü gelmiş iki seksenden. Bir önemli değil yani. Günlük e, bir satış yemiş. Ama genel olarak uzun zamandır Haziran'dan bu yana takip edilen hareket bu hedef girişimde. E, yani burada iki elliler bozulmadıktan sonra düşüş var demek şey olur. Yani çok böyle velvereye verirsiniz ortalığı. Teknik olarak öyle düşünürseniz. O çok gereksiz bir yorum olur. iki ellinin bir kere altı görülmeden e, hedef girişimde yatay bir alan, bir testere piyasası var. E, bir düşüş yok. iki ellinin altını görüyorsanız yani orada çok uzun zamandır olmayan yeni bir dip vardır. E, o da kararlı bir satıcıya işaret eder. Oraya majör olarak o alana dikkat etmek lazım. Onu izliyoruz zaten. Tekrar hacimli biraz e, ortalamalar bakın elli gün, yirmi gün, sekiz gün ortalamaların üstüne çıkmış senet fiyatı. Daha önce böyle çıktığı zaman üç direncine bir hareket görmüştük. Dolayısıyla devam ederse üç lira bir direnç, iki doksan altı iki yüz günün olduğu yer ama alınabilir. Orası da alınabilir. iki doksan altı üç olarak e, alabilirsiniz. üç liranın üstünde kapanışları almamız durumunda bir de üç on dördümüz var yukarıda. üç on dört direncine bir hareket belki ihtimali olabilir. E, orası da kırılıyorsa üç kırk altı zaten e, en önemli direnç noktalarından bir tanesi bana göre. Hatta en önemlisi. Çünkü o bant geçildikten sonra e, bambaşka bir kapıya olanak açtığını düşünüyorum ben. Şöyle bir e, baktığınız zaman e, göstergeler elli fena değil yani, güzel yukarı doğru hareket gösteriyor. M A C D al kesmiş, R S I elli yedi. E, elli yedi puan çok kötü bir puan değildir. Yani iyi bir puandır. altmışın üstüne güçlendiği zaman hareketler biraz daha hızlanabilir. E, dolayısıyla genel tablo hedef girişimde bu. E, bu tablo sürdüğü müddetçe seviyelerde üç aşağı beş yukarı bellidir. E, burada bu seviyeler takip edilir. Bunun dışında böyle dikkat çeken de çok özel bir şey yok yani. Arada bir iki seksen direnci, iki seksen beş direnci dikkat çekiyor dediğim gibi. Ya bir de e, bu yatay akımda ikinci kez ortalamaların üstüne fiyatta yani orta, kısa vade ortalamalarda ellinin üstüne çıkmaya başlamış. Daha önce şurada olmuştu aynısı. yedi Eylül'de yakın bir tarihte altı yedi Eylül'de, Eylül'de benzeri olmuştu. Aynı etkiyi e, yaratır mı göreceğiz yani. Henüz bir etki yarattığını görmüyorum ama e, yine de takip edilmesi lazım. Tabi ara destek olarak ben şey iki elli uzak diyorsanız arkadaşlar iki altmış üç altmış dört civarını takip edebilirsiniz. Yani oradan aşağı sarkmalar çünkü genellikle iki elliye bir temas getirdiğinde görüyoruz. Yani çok ara desteğe ihtiyacınız varsa dediğim gibi iki altmış tam söylersem hatta biraz daha yani altmış beş olarak takip edilebilir. iki altmış beşte ara bir destek seviyesi. Herkese iyi haftalar.